Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye. Ama bugün şimdilik dedim. Kızım tiyatroda oynuyor. Çıktılar bile. Çıkacaklar. Ben kızımı bıraktım. Burada kızım var. Böyle duruyorlar işte böyle. Hadi başladı. <laughs> Ben hırsız. Ha. Şimdi ben sana bir sihir yaparım, görürsün. Ha. Ay küçücük bebeksin, daha sihir yapmayı nereden bileceksin? Yazık, tipine bak ya, ben yanında bir, bir metre kalıyorum. Yanında da minicik kalıyorum, bir yaşında ya, git. Öyle desin. Sen öyle san. Şimdi sen görürsün. <laughs> Bu gerçek kim? Bu gerçek birisi mi? Yoksa bu bir hırsız mı? Bunun kim olduğunu bana acilen göster ve üstündekileri çıkart. Niha. <laughs> Hmm. Nereye gitti bu ya? Allah Allah. Neyse gideyim. Bombayı da atayım. Oo, bomba çok kötü patladı. At şu bombayı ona. Evet. <laughs> Ay, evet arkadaşlar. Bir video çok güzeldi. Neyse. <laughs> Yes. Evet, oyuncular çıkabilir mi?
Evet, doktor rolünü oynayan benim. Hırsız rolünü oynayan ise bendim. Ben ise cadı rolünü oynayan. Ben ise rol oynayan işte. Ben. Ben ise kötü savaşçı, savaşçı rolünü oynayan. Ben ise normal insan rolünü oynayan kişiyim. Ben ben ise iyilik meleğinin yardımcısıyım. Ben de iyilik meleğiyim. Ben de normal bir insandım. Ben de cadı rolünü oynayan. Ben de doktor rolü. Ah, ben de insan rolü oynayan birisiyim. Ben hırsız rolü oynayan birisiydim. Evet. Şimdi şimdi herkes çocuğunu sahneye gelip alabilir mi? Ay kızım gel. Ay çok güzel oynadın. Bravo. Sana bir sürprizimiz var. Hadi gidelim biz. Onlar çocuklarını alır zaten. Arkadaşlar giriyoruz biz. Şu an kızıma bir sürprizim var. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra bir sürprizimiz var. Onu öyle yapacağız işte arkadaşlar. Biz bir gidip gelelim o şeye, sürpriz yere. Orada yemek yiyeceğiz sürpriz yerde. Evet arkadaşlar, sürpriz o yere geldik. Şu an arkadaşlarının evindeyiz kızımın. Orada bir gün kalacağız burada. Bu arada burası koltuk. Neyse şimdi biz annelerini göstermek istemedik. Anneleri mutfakta ve babası mutfakta. Ben çocukların annesi. Ben çocukların babasıyım. Evet çocuklar, hadi siz oyun oynayın. Biz burada oturuyoruz. Evet, bizim kedimiz de var. Burada şeyimiz, valizimiz. Evet, burada benim toka var. Ama senin olsun. Olur. Çok güzel oldu. Senin oyuncağın var mı? Yok. Ama onun yerine oyun oynayalım biz. Hadi körebe. O zaman körebe oynayalım.
Evet ben körüm o zaman. Siz de gidin bak. Anne sakın söyleme nerede olduğumu. Buradayım. Evet biraz bekle sen. Say içinden. Ne ne yerimizi söyleme. Öbür odaya gitmek yok. Şuradayız. Evet. Buradasınız işte. Hayır onlar annemiz. Evet bu biziz. Aha kedi sesi geldi. Benim süt annem var gördün mü? Gördüm. Ebe ebe. Ya ebelendik ya. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Evet ben ise yemek yapacağım. Şimdi bakalım. Tavuk var. Tavuk yapabiliriz. Evet tavuğu kesmek için bıçak lazım. Ama bıçak yok ama. Dur tavuk oldu. Şimdi eti koyalım için tavuğu alalım. Et ola koysun. Yani olsun. Evet et de oldu. Eti de tabağa koyalım. Evet içecek de koyalım bari. Onlara koyuyoruz bu arada. Biz yemek yedik. Hmm, kesecek bir, bir şeyimiz yok. O yüzden burada bardak var. Neyse içecek de şu sodadan koyalım böyle. Evet. Aa, kızı unuttuk ya. Kıza ne koyalım? Kıza da meyve suyu koyalım. Şu fincana koyalım bari. Başka bardağımız kalmadı. Kesecek bir şey bulup gelelim. Evet kesecek bir şey bulalım bu kılıçla. Neyse. Patates kızartalım bari.
Durun tavada kızartılır patates. Evet, kızarttım, patates koyduk. Neyse, meyve tabağı da yapalım iki dakikada. Ay ne güzel ya meyve tabağı. Şöyle. Orada dursun. Ekmek de doğrayalım. Şöyle ekmek koyalım. Etli ekmek yaptık. Neyse. Evet, hazır yemek gelebilirsiniz. Ay hadi gidelim kızım, gel hadi yemek yiyelim. Zaten bir gün kalacağız. Ay, biz kalkalım şöyle siz oturun. Biz yedik zaten. İyi, patates kızartması ben yiyeyim. Etli ekmek. İçecek de var. Ay ellerinize sağlık, çok güzel. Ay babaya içecek koymayı unutmuşuz. Bir dakika hemen koyalım. Tamam, içebilirsiniz. Aa, ellerinize sağlık, vallahi çok güzel olmuş. Neyse hadi siz oynayın. Öyle. Aa, gece oldu. Evet çocuklar, siz uyuyun. Ay, evet biz şu yatakta uyuyalım bari. Ay evet. Ama dört buradan üç kişi uyuyun. Ay nerede uyuyacağız ki? Şurada yatak vardı, durun onu açalım. İki kişi burada uyuruz biz. Ay çocuklar hadi siz burada uyuyun. Ay, biz de şurada uyuyalım ben de. Ben nereye yatacağım? Neyse hadi.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye bye.